72 amper akü almak isteyenler için popüler markaları ve fiyatlarını inceleyelim.
Varta, kalitesiyle tanınan bir marka. 74 amper Varta akü fiyatları genellikle 3400-4000 TL arasında. Bosch, otomotiv sektöründe güvenilir bir isim. Bosch'un 74 amper aküleri için 3700-4200 TL ayırmanız gerekebilir. Yerli üretimde öne çıkan Mutlu Akü, uygun fiyatlı seçenekler sunuyor. 72 amper Mutlu aküler genellikle 3500-4000 TL civarında bulunuyor. İnci akü de yerli ve güvenilir bir marka. 72 amper modelleri 3200-3700 TL arasında satışta. Ekonomik ve performanslı çözümler arayanlar için Yiğit Akü, 72 amperlik ürünlerini 2900-3500 TL aralığında sunuyor. Bu liste, 72 amper eski akü iadeli Haziran 2025 güncel fiyatlarıdır. Akü alırken yalnızca fiyata değil, garanti süresine, kalitesine ve aracınıza uygunluğuna da dikkat etmelisiniz.
En güncel akü fiyatları için sitemizi ziyaret edebilir, akü değişimi için servisimize gelebilirsiniz.